yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an meali El Ahzab suresi 60 ile 73 ayet bölüm 6. Bismillahirrahmanirrahim. 33 El Ahzab 60 Andolsun, iki yüzlüler, kalplerinde hastalık bulunanlar, fuhuş düşüncesi taşıyanlar, şehirde kötü haber yayanlar, bu hallerinden vazgeçmezlerse, seni onlara musallat ederiz, onlarla savaşmanı ve onları şehirden sürüp çıkarmanı sana emrederiz, sonra orada, senin yanında ancak az bir zaman kalabilirler. 61. Hepsi de lanetlenmiş olarak nerede ele geçirilirlerse, yakalanır ve mutlaka öldürülürler. 62. Allah'ın önceden geçenler hakkındaki kanunu budur. Allah'ın kanununda asla bir değişiklik bulamazsın. 63. İnsanlar sana kıyametin zamanını soruyorlar. De ki, onun bilgisi Allah katındadır. Ne bilirsin, belki de zamanı yakındır. 64. Şu muhakkak ki, Allah kafirleri rahmetinden kovmuş ve onlara çılgın bir ateş hazırlamıştır. 65. Onlar orada ebedi olarak kalacaklar, kendilerini koruyacak, ne bir dost ne de bir yardımcı bulacaklardır. 73. Allah bu emaneti insana vermek suretiyle, münafık erkeklere ve münafık kadınlara, müşrik erkeklere ve müşrik kadınlara azap edecek, inanan erkeklerin ve inanan kadınların da tevbesini kabul buyuracaktır. Allah bağışlayandır, merhamet edendir. Amin. Sadakallahu azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.